Kaç doğumluyuz?
57.
1957. Şöyle efendim 1957'den bu yana böyle yaklaşık 20 yaşından itibaren gelen hükümetleri böyle sırayla bir analiz etmek istiyoruz.
Evet. Ya
20 yaşındayken hangi hükümet vardı?
Ecevit vardı.
Ecevit vardı.
Evet.
Nasıl çalışabiliyor muydu Ecevit?
Güzel çalışıyordu. Bu kadar pahalı değildi.
Ne yapıyordu mesela? He?
Şimdi bu pahalı değildi. Bu kadar pahalı değildi yani.
Ha, ekonomi güzeldi diyorsunuz.
Tabii güzeldi.
Üretim falan var mıydı? Fabrika vesaire.
Yoktu, gübre yoktu, bilmem ne yoktu.
Demirel nasıldı?
O da iyiydi. Normal. O da iyiydi.
İyi miydi?
İyiydi, o da iyiydi. Ortam iyiydi o zaman.
Ne yapıyordu mesela? Peki başarılarını söyleyebilir misiniz? Şunu şunu yaptı diyebiliyor musunuz?
Ne yapacak işte? Aldığı gibi o da yürüttü yani. Nasıl öbüründen aldıysa ona göre yürüttü gitti.
Ama bir şey söyleyemiyorsun. Şunu yaptı, bunu yaptı diyemiyorsun yani.
Diyemiyorum. <laughs>
Peki şeyden sonra, Demirel'den sonra ha, Çiller.
Çiller geldi. O da iyiydi. Çiller.
Çiller de mi iyiydi?
Tabii iyiydi. O zamanı da o da iyiydi.
Ne yaptı? Çiller ne yaptı? Ne yaptı?
Ne yaptı?
Turgut Özal zaman nasıldı?
O da iyiydi. Normal.
Erbakan nasıldı?
Erbakan da aynı. O da iyiydi yani.
Hepsi iyiydi.
Hepsi iyiydi.
Ecevit sonra geldi. Ecevit nasıldı?
Ecevit evvel geldi.
Yine ama sonra da bir daha geldi yani.
Ecevit sonradan bir daha geldi, iyiydi yani.
Bu hükümet nasıl?
Bu hükümet Türkiye'de arsa koymadı, sattı kardeşim ya.
Ha, başka?
Bu fabrikaları kapattı.
Sattı. Bu hükümetin başarılı olduğu bir şey var mı? Bu hükümetin.
Fabrikaları kapattı.
Fabrikaları kapattı.
Tabii ama yolları mesela yol yapıldı da cebinden mi verdi? Yok. Türkiye'nin parasıyla yapıyor.
Tamam.
Türkiye'de arsa koymadı, sattı.
Asra kovmadı, sattı.
Evet.
Başka?
Fabrikaları kapattı.
Fabrikaları kapattı.
Bütün adamlarımız bak çalışamıyor, işsiz. Bir tek otel var burada.
İşsiz.
Başka bir şey yok.
Aha.
Ya.
Tamam. Hiç başarılı bir yanı yok mu hükümetin?
Yok abi yok. Kurban olduğum yok.